Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, vatandaşlık dersimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Temel hukuk bilgisine devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu derste e, ne işleyeceğiz diyelim. İlk başta hükümsüzlüğü işleyeceğiz. Hükümsüzlük ile başlıyoruz arkadaşlar. Hükümsüzlüğün ilk olarak arkadaşlar neyini işleyelim diyelim. Hadi bakalım, yoklukla başlıyoruz. Yokluk. Arkadaşlar yokluk nedir? Yokluk aslında arkadaşlar kurucu unsurun eksik olması demektir. Kurucu unsur eksiktir. Kurucu unsur eksik. Tamam. Yani ne demek? Aslında devlet nezdinde geçersiz kılınmak. Evet. Devlet nezdinde geçersizlik arkadaşlar. Yani yapılan bir işlemi yokmuş gibi kabul edilmesi. Yapılan bir işlemi yokmuş hükmünde kabul edilmesi. Tamam arkadaşlar. İlk olarak bu. Yani örnek vereyim arkadaşlar. Ee, buna örnek verecek olursa aslında dini nikah biliyorsun devlet nezdinde yok arkadaşlar. Ee, bu işte örnek veren ev ama tapusuz ev. Değil mi arkadaşlar? Tapusuz ev e, nedir? Devlet hükmünde yok. Şimdi arkadaşlar e, butlan var. E, şimdi butlana bakacak olursak işte mutlak butlan, nispi butlan var arkadaşlar. E, butlan olarak direkt şey yapmayalım da şöyle yapalım. Mutlak butlan diyelim. Veya aslında istiyorsanız butlan yazalım. Sonra A diyelim. Mutlak butlan. Mutlak butlan diyelim. Evet arkadaşlar. Kurucu unsurlara sahip olmasına rağmen emredici hükümlerine aykırı. Yani kurucu unsur var. Var ama emredici unsura aykırı olması. Tamam arkadaşlar. Yani şöyle biliyorsunuz e, akraba evliliği var. Mesela kuzenle evlilik oluyor değil mi? Ama amca ile atıyorum dayı ile ne bileyim teyze ile hala ile ile olan evlilikler. Tamam mı arkadaşlar?
Yani kamu düzeni ve ahlaka aykırıdır arkadaşlar. Şu aslında şuraya ekleyelim mi? Kamu düzeni veya aykırılık. Hmm, mesela ne olabilir? Hmm, yasaklı madde. Yasaklı madde. Ee, yasaklı dediğim aslında şöyle. Yasaklı madde. İşte uyuşturucu. Satış sözleşmesi arkadaşlar. Bir satış sözleşmesi var. Kurucu unsur var. Ama arkadaşlar yasaklı madde. Değil mi? Emredici unsura aykırı. Satış yapılamaz. Ee, örneğimiz böyle olsun arkadaşlar. Hmm, Şimdi nispi butlana geçelim. Ne diyelim? Derslerin inşallah zevkli geçiyordur. Nispi mutlak. Arkadaşlar nispi mutlak ne? Kanunun öngördüğü unsurlara sahip ama o işlemi oluşturan irade sakatlığı var. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Kanunun öngördüğü unsurlara sahip. Unsurlara sahip. Lakin arkadaşlar lakin işlemi oluşturan duran irade sakatlığı var. İrade sakatlığı var. Tamam arkadaşlar. Yani örnek verelim. Şimdi burada evlilik dedik ki aslında sarhoş sarhoşken yapılan evlilik en çok verilen örneklerden bir tanesi arkadaşlar. Sarhoşken yapılan evlilik. Yani bu aslında şey yapılır. Bunun haricinde diyelim ki e, belediye bahçeye beş metrekare izin vermiş.
Sen diyelim tamam arkadaşlar. Diyelim ki yedi metrekare bahçe yaptım. Şimdi arkadaşlar kanunun gördüğü unsurlara sahip. Ama iyileştirme oluşturan irade sakatlığı var. beş metre demişsin yedi metre yapmış. Evet arkadaşlar. E, butlan da böyleydi arkadaşlar. Bunlar haricinde ne yapacağız? Ne yapacağız? Bağımlılık askıda geçersizlik var. Sonra hukuk türleri e, ne gerek yok. Bakalım. Kanun boşluğu vesaire. Böyle böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Tek taraflı bağlamazlık. Sözleşme yapan ehliyeti diyelim de çünkü onu yazalım değil mi? Tek taraflı bağlamazlık. Bağlamaz. Evet. Burada ne var arkadaşlar? Sözleşme yapma ehliyeti olmayan kişilerin bir satış sözleşmesi. Arkadaşlar en çok verilen örnek. on sekiz yaş altı on sekiz yaş altında bir çocuğun gidip borç ile veya gidip bisiklet almaz. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu çocuk on sekiz yaşının altın, altında bir bisiklet almış. Demiş ki borç ile ama babam ödeyecek. Tamam arkadaşlar. Gitmiş on sekiz yaşının altında arkadaşlar bir bisiklet almış. Ee, bir satış sözleşmesi yapmış. Tamam, diyecek, dedi ki babam ödedi veya diyecek ki ben aydan aya şu kadar ödeyeceğim. Böyle arkadaşlar. Şimdi oluyor ya, işte babam öder parası alıyor işte marketçi eskiden vardı deftere yazmak. Babam öder diye. Şimdi arkadaşlar bunun babası isterse bunu reddedebilir. Kardeşim on sekiz yaşının altında küçük çocukla anlaşma yapmışsın. Bu benim bağlanmaz. Bu borçla geçersiz diyebilir. Geçerli olabilmesi için zaten arkadaşlar kabul etmesi lazım. Tamam bu borcu ödeyeceğim deyip demesi lazım. Burada da aslında tek taraflı işte birine yapmış olduğu satış sözleşmesi geçersiz oldu.
Ne bileyim on sekiz yaşı altından biriyle senet imzalaması vesaire. Yani on sekiz yaşından altında altında olduğu sürece tamamdır arkadaşlar.